Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim, sağ olun.
Güzel. Fuarımız nasıl geçiyor?
Fuarımız gayet güzel geçiyor. Bugün üçüncü günümüz. Birinci günden itibaren çok yoğundu. Yarın da bu yoğunluğun olacağını tahmin ediyoruz. Özellikle Avrupa tarafından, Balkanlardan, Orta Doğu tarafından ve Rusya'dan oldukça yoğun ziyaretçilerimiz oldu bugüne kadar. Şu an için gayet memnunuz, güzel gidiyor.
Çok güzel. Clean Eurasia deyince aklınıza ne geliyor?
Şöyle ki bu fuarın düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz öncelikle firma olarak. Biz bu seneki yine ilk defa katıldık, ana sponsor olarak katılmayı tercih ettik. Çünkü yurt dışındaki gerçekleştirilen temizlik fuarlarının haricinde ülkemizde de böyle bir birliktelik ve bir organizasyon yapılması bizi oldukça memnun etti.
Çok güzel. Sektörümüzün şu anki hali ve geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz?
Şöyle ki sektör kendini geliştirerek sistemlere doğru yöneltmek zorunda. Günümüzde en büyük problem olan su, kimyasal atıklar, çevre ve iş gücünden kaybedilen zamanlardan dolayı biz firma olarak da çalışanlarımız ve çalıştığımız müşterilerimiz olarak da bize yönlendirmeleriyle sistemler geliştirmeye devam ediyoruz. Bu sistemler geleceğin sistemleri olacaktır. Bizim geliştirdiğimiz olan Wing Sistem ve geckosistem tüm tesis firmalarıyla birlikte gayet güzel bütün projelerde, özellikle hastanelerde, okullarda ve fabrikalarda oldukça motive bir şekilde devam ediyoruz. Umarız bunu daha yaygın bir şekilde tüm Türkiye'ye yayarız ve böylece su tasarrufu, kimyasal tasarrufu yaparak çevremizi ilerleyen dönemlerde daha az kimyasala ve zarara uğratmış oluruz diye temenni ediyoruz.
Merhaba.